Değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler, öncelikle bizleri kırmayıp kongremize katılım sağladığınız için hepinize içtenlikle teşekkür ederim. Genel merkezi Ankara'da olan Yerel Yayın Birliği Derneği, Edirne, Eskişehir, Erzurum, Kütahya ve Adana illerinin ardından Elazığ Şubesi için kuruluş yetkisini bizlere verdi. Görevi kabul ettiğimiz zaman klasik dernek anlayışının üstünde yapıcı, birleştirici, proje odaklı, öteleyici değil, çözüm üretici bir birliktelik kurmak için iki bin yirmi iki Mart ayı itibariyle ön çalışmalarımıza başladık. Mesleğimizin ekonomik, sosyal ve yasal açıdan yüzlerce problemlerle iç içe olması bizleri derinden üzmektedir. Gazetecilik mesleği bu zorlu şartlar altında fedakar arkadaşlarımızla yaşam mücadelesini sürdürmektedir. Bu zorlu şartlar içerisinde meslektaşlarımızın birlik ve beraberlik içerisinde olması, teknolojik yeniliklere ayak uydurması, telif haklarına saygılı bir şekilde içerik, içerik üretebilmesi büyük önem arz etmektedir. Özellikle son yasal düzenlemelerle mevcut yayın organlarının yanı sıra yasal bir statü kazanan internet haber siteleri de bu birliğin bir parçası olarak sahada yerini almıştır. Televizyonlar, gazeteler, haber siteleri, dergiler, radyolar ve birçok yayın organı aktif çalışmalarla vatandaşları habere ulaştırmakta, ekonomik anlamda çoğu zaman fedakarlık yaparak kesintisiz bir şekilde yayın yapmaktadırlar. İşte Yerel Yayın Birliği Derneği olarak bizler bu birlikteliğe katkı sunabilmek, proje odaklı çalışmalarla meslektaşlarımıza katkı sunabilmek için bu yola girmiş bulunmaktayız.